On ikinci ayın on ikisi gece saat on ikide vefat eden amcam Aslan Akpınar'a yazmış olduğum ağıdı şöyle dile getirdim. Gittin aslan emmi gittin. Beş kardeş üç de bacıydım, hepsine kol kanat gerdin. Kem gözlerden sakınırdın, gittin aslan emmim gittin. Kem gözlerden sakınırdın, gittin aslan emmim gittin. Şu dünyada gün görmedin, bedafım yanımda derdin. Tarlalarda çift sürerdin, gittin aslan emmim gittin. Tarlalarda çift sürerdin, gittin aslan emmim gittin. Çatal pınar soğuk dereye, kıratını sular yine. Kara kışta kalmış gene, gittin aslan emmim gittin. Kış boranda kalmış gene, gittin aslan emmim gittin. Mahmut düşen hürü bitti, bu ömür burada bitti. Garı neden kanı gitti, gittin aslan emmim gittin. Aşılıkta kanı sürdü, gittin aslan emmim gittin. Bir Ömer kardeşin kaldı, obamız misafir yurdu. Kalpleri sevgi doluydu, gittin aslan emmim gitti. Kalpleri sevgi doluydu, gittin aslan emmim gitti. Uyan emmim bak hele, ocağın tütüyor yine. İçimiz gam keder doldu, gittin aslan emmim gitti. Evimiz gam keder doldu, gittin aslan emmim gitti. Bacıların ağıt yakar, kızların deliye dönmüş. Döne yengem feryat eder, gittin aslan emmim gittin. Yengem döne ağıt eder, gittin aslan emmim gitti.
Babam.